Arjantinli efsane Armando Diego Maradona pasları, çalımları ve golleriyle futbol tarihine adını altın harflerle yazdırmış bir futbolcudur. Futbolu bırakmasının üzerinden yıllar geçmiş olmasına rağmen hala birçok kişi dünyanın en iyi futbolcusu kim diye sorulduğunda onun adını anıyorlar. Maradona hiçbir zaman sadece bir futbolcu olmamıştır. Bunun en büyük kanıtı Boca Juniors taraftarlarının statlarının girişine "Dinimiz Boca, mabedimiz Bombonera, tanrımız Maradona" yazmalarıdır. Kariyerinde birçok şampiyonluk kazanan Maradona defalarca gol kralı olmuş, sayısız da ödül kazanmıştır. Pas verme konusunda da rakip tanımayan Maradona yeşil sahalarda inanılmaz güç hareketlere imza atmıştır. Biz de bugün sizlere Maradona'nın üzerinden yıllar geçse de hafızalardan silinmeyen o muhteşem hareketlerinden bahsedeceğiz. Gelin daha fazla vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Yüzyıla damga vuran Maradona, yeşil sahalarda durdurulamayan bir futbolcuydu. Verdiği paslar, attığı çalımlarla Maradona tek kelimeyle rakiplerine korku salıyordu. Bu maçta da Maradona verdiği muhteşem gol pasıyla bunu kanıtlıyor. Muhteşem gollerinin yanı sıra yaptığı asistlerle de hafızalardan silinmeyen Maradona bu maçta da kalitesini konuşturmuş. Ceza sahası içinde bir türlü durdurulamayan Maradona atılan golün asistini yapmıştır. Maradona yeşil sahalarda öyle şeyler yapmıştır ki birçok futbol sever son dönemlerin yıldız futbolcuları Ronaldo ve Messi'nin bu hareketleri yapmalarının neredeyse imkansız olduğunu öne sürmüşlerdir. Peki Maradona'nın bu harika çalımı ve pasını sizce Ronaldo veya Messi atabilir miydi? Röveşata denilince aklınıza hangi futbolcu geliyor? Muhtemelen birçoğunuzun aklına Maradona geliyordur. Yeşil sahalarda sadece hızlı ve kıvrak paslarıyla adından söz ettirmeyen Maradona, röveşata konusunda da kesinlikle rakip tanımıyor. Maradona'nın yeşil sahalarda röveşata paslarını izleyince siz de Maradona'nın bu konuda rakibinin olmadığını düşüneceksiniz. Maradona yine durdurulamıyor. Ceza sahası dışında rakipleri tarafından durdurulamayan Maradona, başka futbolcular için zor olan bir pozisyonda pasını takım arkadaşına kolayca vermiştir. Önceden de bahsettiğimiz gibi Maradona kesinlikle röveşata konusunda rakip tanımıyor. Orta sahadan arkadaşına attığı bu röveşata pası rakip takımı ciddi sıkıntıya sokmuş. Futbolda sadece fiziksel yeteneğini kullanmayan Ronaldo aynı zamanda zekasını da yeşil sahalara aktarıyormuş. Futbol zekası sayesinde doğru anda doğru yerde olan Maradona, attığı zeka dolu paslarla da rakip karşısında oynadığı takımlara büyük avantajlar sağlamıştır. Sıradaki görüntüleri izledikten sonra hiçbir futbolcunun pas atma konusunda Maradona'ya rakip olamayacağını düşüneceksiniz. Son dönemlerin yıldız futbolcuları Ronaldo ve Messi bile bu konuda Maradona'nın eline su dökemezler. Sizce de öyle değil mi?
Yeşil sahalarda sadece ayaklarını kullanmayan Maradona kafa paslarıyla da kalitesini konuşturmuştur. Şimdi izlediğiniz görüntü ise bunun en büyük kanıtı. Bu maçta ise Maradona futbol konusunda ne kadar ileri görüşlü olduğunu kanıtlıyor. Orta sahada kendine atılan zor pası kontrol eden Maradona ileriye doğru koşan takım arkadaşına gollük bir pas atmıştır. Her ne kadar top ağlarla buluşmasa da Maradona'nın bu efsane hareketi hafızalara kazınmıştır. Yine Maradona ve yine kayıtlara geçen efsane gol pası. Bu görüntüleri izledikten sonra siz de Maradona'nın futbolun yıldızı olduğunu düşünmüyor musunuz? Sizce Ronaldo, Messi veya herhangi bir futbolcu Maradona'nın yaptıklarını şimdi yapabilir mi? Yıllar önce futbolu bırakmasına rağmen sizce o futbolu bıraktıktan sonra onu tahtından eden bir futbolcu olmuş mudur? Sizce gelmiş geçmiş dünya futbolunun en yetenekli ve başarılı futbolcusu kim? Maradona mı, Ronaldo mu, yoksa Messi mi ya da başka bir futbolcu mu? Düşüncelerinizi bizimle yorumlar kısmından paylaşmayı unutmayın.